Süreci, Orta Doğu genel süreci olarak söylüyorum. Tarihin doğal akışı olarak görüyorum. Bunun olması gerekiyor. Belki sancılı olabilir. Eğer yine yolun sonu itibariyle bir şey söylemem gerekirse o konuda ümit varım ben. Yani bu yaşanması gereken bir süreçti. Farklı olan, biz bu sürecin doğallık içinde yaşanmasını arzu ediyorduk. Bir anda bir patlama şeklinde oldu. Yani Suriye'nin reform çabalarını biz her gündemde Suriye ile temaslarımızda dile getirmiştik. Bunda Suriye tarafı da bunun çok iyi. Yani 5 yıl içinde, 5 yıl içinde, 5 yıl içinde tabii.
Bu takvim meselesini Beşar Esad'a da ilettiniz herhalde, değil mi?
5 yıl içinde de birçok mesela borsa, serbest piyasa mekanizmaları vesaire bu konularda Suriye çok ciddi adımlar attı. Biz bu doğallık içinde olmasına önem veriyorduk. Ama bir Arap toplumunda bir bütün bir patlama şeklinde, bir infial şeklinde bu geliştiği için şimdi bunu doğal seyrine oturtmak gerekiyor. Unutmayalım. Soğuk Savaş bittiğinde 1989 Berlin duvarının yıkılmasıyla 1999 Kosova Savaşı'nın bitişini bir çizgi alın, 10 yıl sürdü o dalgalı şey.
Evet.
Bu bizim bölgemizde de biraz uzun sürebilir, biraz sancılı olabilir. Nihai kertede bunun sıhhatli bir sonuç doğuracağına ben inanıyorum ama bu sürecin daha sancılı olması için hepimizin, herkesin üzerine düşeni yapması lazım.
Bir uluslararası müdahale bekliyor musunuz? Fransa biraz kıpırdadı Suriye ile ilgili olarak. Tampon bölge iddiaları var.
Şimdi şu an itibariyle tabii bu uluslararası müdahalenin şartları oluşmuş veya böyle bir şeyi biz arzu da etmeyiz, açık söyleyeyim. Yani Suriye içinde şiddet ortamına karşı çıkarız ama Suriye'ye bir uluslararası müdahale tarzında bir şeyi arzu etmeyiz. İnşallah böyle bir şeye de ihtiyaç ortaya çıkmayacak şekilde reform süreci hızlandırılır ve olaylar kontrol altına alınır. Çünkü Suriye herhangi bir ülke değil.
Evet.
Yani Suriye Orta Doğu'da, Orta Doğu'nun 3 ana konusuna komşu olan tek ülke. Filistin, Lübnan, Irak. İsrail, Arap uzlaşmazlığı da dahil olmak üzere. Şimdi böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Ve Mısır, Tunus ve Libya gibi daha homojen bir toplum da değil. Yani Mısır'da, bu üç ülkede de Sünni Arap ağırlıklı bir yapılanma var. %100'e yakın neredeyse Tunus ve Libya'da.
Evet.
Mısır'da biraz da Hristiyan var. Suriye'de ise daha mezhep farklılıklarının olduğu, etnik farklılıklarının olduğu bir tablo var.
Yapı söz konusu.
Dolayısıyla bunu hepimizi, herkesin Suriye <coughs> konusunda katkıda bulunabilecek, olumlu katkıda bulunabilecek herkesin bilinçli, dikkatli bir katkıda bulunması lazım.
Sayın Bakan, kuşkusuz ekibiniz dış basını da çok iyi izliyordur. Bilmiyorum Ekonomist'teki yazı çıktığında ne düşündüler. Ardından Financial Times buna benzer bir şey söyledi. Bütün bunların altında o taraftaki algı daha otoriter bir yapıya gitmesin Türkiye, ezici bir farkla kazanmasın AK Parti diye bir hava var. Ekonomist'in editörleriyle bir yerde karşılaşsanız o yazıdan sonra ne derdiniz acaba?
Şimdi aslında o Ekonomist'in bu dönem içinde bazı muhabirleriyle ve görüşmemiz oldu. Doğrusu ben böyle bir yönlendirmenin uluslararası basın etiği açısından da Ekonomist gibi köklü bir geleneği olan bir dergi açısından da doğru olmadığı ve bizi şaşırttığını ifade etmeliyim. Yani bir kere tanımlamalar, yani tabii şeydeki Ekonomist'tekinin bir adım öteye gitmesinin sebebi Ekonomist sadece bir analiz yapmıyor. Dese ki otoriter eğilimler var. Bu onun gözlemidir. Biz yok deriz, o var der, tartışırız. Ama dönüp Türk halkına şöyle oy kullanmalısınız, aksi takdirde otoriter eğilim artar deme cüretine, hakkına kimse sahip değil. Yani Türk halkı kendi menfaatini göremeyecek, ölçemeyecek, bilinçsiz bir halk değil. Burada iki önerme beni rahatsız ediyor. Bir Türk aydını olarak rahatsız ediyor. Bir aday olarak değil, bir seçmen olarak da rahatsız ediyor. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili neyin doğru olup olmadığına Türk halkı karar verir. Kimsenin bu konuda yönlendirmesine de ihtiyacı yok. İkincisi, başka ülkeler olsa başarı hikayesi olacak olan bir durum niye bizde otoriterleşmenin bir şeyi olarak görülür? Yani mesela Margaret Thatcher İngiltere'de oyunu artırarak tekrar iktidara geldi. Uzun da bir iktidar dönemi o.
Adı da Demir Lady'ydi.
Demir Lady, adı da Demir Lady'ydi. Çok doğru söylediniz. Yani otoriter bir şeyi de vardı. Ama kimse Margaret Thatcher tekrar seçim kazanıyor diye bir otoriterleşme eğilimi var diye İngiliz halkına dönüp artık Labour Party'ye oy verin, İşçi Partisi'ne oy verin, burada bir otoriterleşme eğilimi var demedi. Çünkü herkesin kafasına, zihinde şu var: İngiltere tam demokrasi özümsemiş, hiçbir zaman böyle eğilimlere izin vermez İngiliz halkı.
Evet.
Peki Türk halkının demokrasiyi özümsemediği gibi bir kanaati nereden elde ediyor herkes? Eğer Türkiye'de bir hükümet, bir parti son 8 yıl içinde 3 genel seçim, 2 yerel seçim, 2 referandum yapmışsa ve her bir referandumda, her bir yerel seçimde, genel seçimde oylarını artırarak sürdürmüşse ve bu şu demektir, demokrasinin zaten felsefi erdemi orada ortak aklı yansıtması. Ortak akıl o zaman Türkiye'de diyor ki bu hükümet başarılıdır, bu parti başarılıdır, ben bu partinin devamını istiyorum diyor. Bu burada otoriterleşme eğilimine. Şimdi ne zaman Türkiye'de bu tarz AK Parti hükümetinin başarısı söz konusu olsa bir şey çıkartıyor. Eksen kayması, yeni Osmanlıcılık, otoriter eğilimler bir şekilde bakıyorsunuz bir kavramsallaştırma içinde Türkiye'deki tabloda Bir istikrarın sürmesi ve bu gelişme trendinin devam etmesinin bir tehlike gibi, neredeyse bir risk gibi algılanıyor. Tabii herkes şunu söylüyor ve bir analiz yapar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendince benimse Türk basınımızda, bizim basınımızda da var. Ona biz bir şey diyemeyiz ve AK Parti ona da cevap veririz, eleştirebilir. Bir yalan, yani yalan veya iftira var bir şey olmaması lazım. Ki o zaman işte Daily Telegraph'ta olduğu gibi mahkemelere gider, hesabını sorarız.
Evet.
Başbakanımızın İran'dan para aldığı gibi yanlış bir haberi tekzip etti. Bu çok nadir görülen bir şeydir Batı'da.
Evet.
İkincisi de Türk halkına yönlendirmede bulunamaz kimse. Bu rahatsız edici bir. Bu iki sınırı koyduktan sonra eleştiriye bir şey demeyiz. Ama bu iki sınır da aşılıyor maalesef.
Altında ne olabilir? O zaman bu yazıyı yazanın kişisel bakışı mı? Türkiye'den o yazıyla ilgili olarak bir takım veri gidişi mi? Bir yönlendirme mi?
Çok güzel, çok güzel <laughs> söyledim bunların hepsi.
Herhalde.
Maalesef Türkiye'den artık kendileri için iktidar imkanın kalmadığı düşünenlerden uzun zamandır Brüksel'de, Washington'da, değişik yerlerde bu tarz şeyler, temaslar olduğunu ben biliyorum. Yani Türkiye'den giderek bakın fark etmiyor musunuz, görmüyor musunuz? İşte burada bu otoriter eğilimler var diye Türkiye'den giden bir şey var. Bunu görmemiz lazım. Ha buna da ben hani Türkiye içinde mücadele etseler tercih ederim ve doğru olan odur ama bu da gidip böyle bir şey uluslararası alanda soruluyorsa bunun cevabını da biz veririz. Ayrıca bazı çevrelerde maalesef son zamanlarda Türkiye'nin aşırı güçlendiğine dair bir şey de var. Rahatsızlık da var. Bunu da yani bazı bunu devlet olarak, bir devlet olarak sadece düşünmeyin. Bazı çevrelerde Batı'da ve eğer bu tabii Türkiye güçlendiğinde, güçlenmişse, bu kullanılabilir bir güçse mazur görülebilir, teşvik edilebilir gibi geliyor. Ama kullanılmayacak kadar da güçlendiği şeyine geldiğinde acaba bunu ne kadar nasıl bir denetim demeyeyim ama en azından bir kontrol şey içinde tutabiliriz kanaati de olmuş olabilir. Bunu hissediyoruz. Birçok yerde bazen kıskançlık, bazen başka şeylerle bunun ifade edildiğini görüyoruz. Şöyle bir şey mi peki? Türk halkı neye karar verecek? 90'lı yıllarda olduğu gibi 3 parçalı, 4 parçalı koalisyonlarla bakanların birbirleriyle görüşmediği, bir entegre stratejinin doğma imkanının olmadığı ve dolayısıyla her bir bakanın, partinin güç şey yapabilmek için uluslararası desteğe de ihtiyaç hissettiği bir Türkiye mi arzu edilir? Yoksa Bu demokratik seçimlerle her an halka sorulan ama istikrarlı bir şekilde büyümenin de sağlandığı bir Türkiye mi? Bizim istediğimiz şu, Cumhuriyet Halk Partisi eğer birileri tarafından teşvik ediliyorsa şu yönde teşvik edilsin. AK Parti bir başarılı performans sergiledi, bir vizyon ortaya koydu. Siz de kendi vizyonunuzu ortaya koyun. Hatta her türlü yardım yapılsın Cumhuriyet Halk Partisi. Buna bir şey demem. Yani teorik her türlü katkı yapılsın. Yeter ki Cumhuriyet Halk Partisi kalksın, tutarlı, birbiriyle çelişkili olmayan Diyarbakır'da da, İzmir'de de, Konya'da da, Erzurum'da da kullanılabilecek argümanlara dayalı bir alternatif vizyon. Mesela bir dış politika paradigması geliştirsin. Ben bundan Dışişleri Bakanı olarak mutluluk duyarım. Demek ki yani bizim geliştirdiğimiz belli şeyler var. Komşulara sıfır problem ilişkisi. Ha başka bir şey söylesin komşularla ilişkilerle ilgili. Efendim komşu bölgelerde, havzalarda etkin rol. Arabuluculuklar, inisiyatifler de dahil. Mesela şimdi bugün basında yer alıyordu. Şimdi bunu şey için söylemiyorum. Hani niye bizden bahsedilmiyor diye bir kaygı değil. Ama Robert Fisk dün bir şey açıkladı. Benim hiçbir zaman açıklamadım. Hani Fetih ile Hamas arasındaki arabuluculukta Türkiye'de masadaydı.
Evet.
Davutoğlu katkıda bulundu.
Evet.
Şimdi bundan bu olaylar yaşandığında, yani Filistin uzlaşısı olduğunda Türk basında birçok seçkin kalem şunu yazdı. Yani şimdi isimlerini zikredebilirim, birçoğu da dostum. Türkiye devre dışında, bu barışı Mısır sağladı. Türkiye Orta Doğu denkleminin dışında kaldı.
Evet, o gün de yazılar vardı.
Biz Mısır'a duyduğumuz saygı ve diplomatik mahremiyet gereği o konuda yaptığımız katkıları anlatmadık bile. Ama bunu Robert Fisk açıkladı. Şimdi kimse Türkiye devrede ve Orta Doğu'da barışı Türkiye sağlıyor diye gazetede küçük haberler şeklinde geçiyor. Şunu söyleyeyim, Orta Doğu'daki her süreçte biz varız. Balkanlardaki her süreçte varız. Şimdi mesela ana muhalefet partimizde çıksın, ben bu süreçleri şöyle idare edeceğim desin.
Evet.
Müdahil olmayacağım, doğru olana müdahil olmamak desin. Yani kastettiğim şu, eğer bir teşvik olacaksa CHP'ye, bu Türk halkına dönüp korkutarak, bakın AK Parti gelirse otoriterleşme artacak, dolayısıyla hiçbir şey söylemese dahi CHP verin şeklinde bir şey değil de CHP'ye teorik destek, mesela Avrupa Birliği normlarını CHP daha önceki yönetime göre daha fazla vurgu yapıyor.
Evet.
Daha fazla vurgu yapsın. Daha fazla özgürlükçü olsun. Yeni anayasa konusunda görüş beyan etsin. Ve biz de iktidar partisi olarak bunu konularda alternatif bir şey çıkmış olmanın kamçılanması veya şeyini hissedelim.
Evet. Dinamizmin ortaya.
Dinamizmini. Ama bu olmayacak. Şu anda ben zihnimde Dışişleri Bakanı CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politika paradigmasının unsurlarını sayamıyorum.
Evet.
Sayılacak unsurlar olsun. Ekonomi politikasının, Sadece son dönemde anayasayla ilgili bence takdir edilmesi gereken özgürlükçü bir çerçeve sundular. Evet. Bu tarz girişimler artsın. Ya da sosyal devlet anlayışıyla ilgili bazı şeyler söylüyor ama hep harcamaya dönük. Yani bunun kaynağı nereden gelecek yok ama evet.
Evet, peki.
Mesele tartışmayı burada tutmak.
Anladım.
Dış bir destekle Türkiye'nin dış politikasını belirleme dönemleri artık bitti. Türk demokrasisinin öyle bir olgunluğa ulaştı ki artık Türkiye'nin seçim sonuçları hiçbir merkezde belirlenemez.
Sayın Bakan, acaba çok kısa yanıt alabilir miyim? Süremiz doldu ama Kaddafi'ye karşı bir kara harekatı bekliyor musunuz? <coughs> Bir akademisyen olarak enine boyuna aktarıyorsunuz ama süremiz bitti gerçekten. Sormadan edemeyeceğim.
Şimdi yani yarın ben sabah erken Birleşik Arap Emirlikleri'ne gideceğim. Libya toplantısı, temas grubu toplantısı dolayısıyla İnşallah Temmuz ayında da Libya temas grubu toplantısı Türkiye'de yapılacak. Şu anda bütün çabamız askeri harekatın artmasına gerek duyulmayacak şekilde bir geçiş sürecini garanti altına almak. Maalesef Kaddafi bütün çağrılara rağmen şeyi sürdürüyor, yani devam edeceğini söylüyor.
Evet, direniş.
Fakat sadece Trablus yönetimi sadece Kaddafi'den ibaret değil. Trablus yönetiminin bu konuda daha sağlıklı değerlendirmeler yapmasını temin edecek şekilde bizim etkimizi sürdürmemiz lazım.
Evet.
Ümit ederiz ki bir çözüm buluruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Sesiniz kısılmamış. Ya da bilmiyorum, burada mı alçak sesle konuşuyorsunuz?
Çok, çok teşekkürler.
O zaman otobüste bağırarak pek konuşmuyorsunuz galiba. Gene böyle mi konuşuyorsunuz?
Ses dozunu ayarlamaya çalışıyorum kalabalığa göre ya da bir de mikrofon düzeni vesaire.
Evet.
Etkileniyor insan ama hamdolsun.
Evet. Kolaylıklar diliyoruz. Gerçi yurt dışına gideceksin ama tekrar üzerindeki resimden resmi yadırgadığınız otobüsünüzde herhalde bir ya da iki gün sizi baş başa bırak.
Çok teşekkürler. Cuma günü tekrar Akşehir ve Bozkır'da söz verdiğim iki miting yapacağım.
Evet.
Sonra da tekrar.
Sağ olun. Kolay gelsin Sayın Bakan.
Çok, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Dışişleri Bakanı, AK Parti Konya Milletvekili adayı Ahmet Davutoğlu, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu konuğumuzdu efendim. Hoş.